Ayşe hemşire.
Azize hemşireyi mi soracaksın?
Yok. Şu Yunan temini soracaktım. Olanlar kulağıma çalındı. Nasıl, yaşıyor mu?
Yaşıyor ya. Bu kadar dayanacağını kimse tahmin etmezdi. Annen de yanında şimdi.
Hangi oda?
Koridorun sonunda soldaki oda.
Eyvallah, sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Allah günahlarını affetsin. Hemşire! Hekim! Hekim çağırın.
Aa, sen ne yapıyorsun burada?
Ali Kemal, ne yapıyorsun sen burada?
Niye kalktın sen? Dinlenmen lazımdı.
İyiyim iyiyim ben. Bir şeyim yok.
Şükür, çok korkuttun hepimizi.
Leon'u gördün mü? Vaziyeti nasıl?
Seni ne ilgilendiriyor Leon'un vaziyeti?
Hilal'in yaptığını biliyorum.
Yıldız, bunu kimse bilmeyecek.
Siz başınızı nasıl bir derde soktunuz ha? Ya Leon ölürse?
Tabii. Tabii. Mevzu biz değiliz. Senin için önemli olan o değil mi? Seni umutlandırıp sonra ortada bırakan asilzade.
Ben ortada falan kalmış değilim. Sen Hilal'i neye bulaştırdın onu düşün.
Yıldız. Yıldız. Hiç kimse bilmeyecek. Anladın mı? Hiç kimse.
Küçük hanım, biraz konuşalım mı sizinle? Dün gece neredeydiniz?
Evdeydim albay. Malum o feci vukuatta yaralandım. Evde istirahat ediyordum. Başka bir sorunuz yoksa ben...
Aceleniz mi var?
Postaneye bir baskın düzenlendi. Telgraf teçhizatı çalındı. Bu esnada Teğmen Leon ve başka askerlerimiz vuruldu. Bunu kimin yaptığı hususunda bir fikriniz var mı?
Neden olsun ki? Hem neden bana soruyorsunuz? Ben evdeydim diyorum.
Çünkü hissediyorum Yıldız. Bir şeyler gizlediğinizi hissediyorum.
Hisleriniz sizi yanıltıyor albay. Müsaadenizle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.